Tilki ve Üzümler. Bir varmış, bir yokmuş. Yemyeşil bir ormanın derinliklerinde akıllı mı akıllı, kurnaz mı kurnaz bir tilki yaşarmış. Bu tilki her gün ormanda dolaşır, taze meyveleri toplar, karnını doyururmuş. Orman o kadar bereketliymiş ki tilki hiç aç kalmazmış. Ancak bizim tilkinin bir zaafı varmış. Sabırsız ve biraz da gururluymuş. Bir sabah tilki her zamanki gibi ormanın derinliklerinde gezinirken daha önce hiç gitmediği bir yere ulaşmış. Ormanın kenarındaki güneşli bir açıklıkta parlak yeşil yapraklarla süslenmiş bir asma ağacı görmüş. Asma ağacının dallarında altın gibi parlayan mor üzüm salkımları asılıymış. Üzümler o kadar güzel görünüyormuş ki tilkinin ağzı sulanmış. İşte aradığım ziyafet demiş tilki. Bu üzümler şimdiye kadar tattığım en güzel şey olmalı. Hemen ağacın yanına gitmiş ve üzümleri koparmak istemiş. Ancak bir sorun varmış. Üzümler çok yüksekteymiş. Tilki ne kadar zıplarsa zıplasın üzümlere bir türlü ulaşamıyormuş. Tilki önce ağaca tırmanmayı denemiş ama asma ağacının incecik dalları tilkinin ağırlığını taşımamış. Birkaç kez daha tırmanmaya çalışmış ama her seferinde ya daldan düşmüş ya da dallar kırılmış. Tilki bu kez kayaların üzerine çıkıp zıplamayı denemiş ama yine olmamış. Yorulmuş, terlemiş ve biraz da sinirlenmiş. Bu kadar uğraşmaya değer mi? Diye mırıldanmış kendi kendine. Ama tilki kolay kolay pes eden biri değilmiş. Üzümleri almak için yeni bir plan yapmış, çevredeki taşları ve dalları toplamış, bunları üzümleri düşürmek için ağaca doğru atmış. Fakat üzümler yerinden kıpırdamamış bile. Tilki bir süre ağacın altında oturmuş, yorulmuş ama en çok da gururu kırılmış. Nasıl olur da bir tilki şu küçücük üzümlere ulaşamaz diye diye söylenmiş. Sonunda bir çözüm bulmuş. Üzümleri kötülemek. Zaten o üzümler kesinlikle çok ekşidir demiş kendi kendine. Evet, kesinlikle tatsız ve yenilmezdirler. O kadar güzel görünmelerine aldanmamalıyım. Tilki kendini bu sözlerle kandırarak üzüm ağacının yanından uzaklaşmış. Ama her adım attığında arkasına dönüp üzümlere bir kez daha bakıyormuş. İçten içe hala üzümleri istiyormuş ama ulaşamadığı için onları unutmaya çalışıyormuş. Ormanda başka hayvanlar da tilkinin bu çabasını görmüş. Yaşlı ve bilge bir baykuş tilkinin yanına gelmiş ve şöyle demiş. Tilki kardeş, her istediğin şeye ulaşamayabilirsin. Ama bu denemeyi bırakman gerektiği anlamına gelmez. Bazen sabırlı olmalı ve yeni yollar aramalısın. Bahaneler üretmek yerine aklını kullanmayı öğren. Tilki, baykuşun bu sözleri üzerinde uzun uzun düşünmüş. O günden sonra sabırsız davranmamak ve yeni yollar aramak için kendine söz vermiş. Günler geçmiş, tilki o üzüm ağacını tekrar görmüş. Ama bu kez bahaneler üretmek yerine daha uzun bir sopayla üzümleri koparmayı başarmış.
Üzümler gerçekten çok tatlıymış ve tilki bu zaferden büyük bir ders çıkarmış. Ve böylece tilki sabır ve akılla her şeyin mümkün olabileceğini öğrenmiş. Bir daha o üzüm ağacını her gördüğünde tilki gülümseyerek şöyle dermiş: "Zamanında onları alamadığım için üzülüyordum ama pes etmedim ve sonunda başardım."